Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün haftanın başında pazartesi ben de bilimsel mesaime başlıyorum. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş pazartesi sabahında. Şimdi güneş saatlerinin işlemesi için hava muhalefeti bir faktör olduğu için ve bugün hiç neredeyse gölge oluşmadığı için bugün böyle bir şeyin, e, veri kaydetme faslını herhalde yapamayacağız. Ama kuramsal ve uygulamaya dönük bazı şeyleri, e, gündemime aldım. Şimdi dün yaptığım kayıtlarda, e, dün yaptığımız denemelerin verisini agrege ettiğim, toplulaştırdığım ve bir arada anlaşılabilir, e, ve düzenli bir kıvama getirdim. Veri çizelgesi dediğim bu çizelgede üç sütunda, birinci sütunda ölçülen açının adı belli bir düzende yazılmıştır. İkinci sütunda dereceleri yazılmış onar derece olarak. Üçüncü sütunda açının bir ışınından diğerine gölgenin bitim ucunun, e, hareket ederek diyelim ki birinci uç U bir noktasından ikinci uç U iki noktasına hareketinde geçen süreler dakika cinsinden yazılmıştır. Şimdi, e, bunları dün zaten özetlemiştik. Şurada da, e, aldığım altı ölçünün, e, dakika cinsinden süresi yazılmıştır. Şimdi bunlara istinaden başka bir hesabı icra etme niyetindeyim ama önce bu hesabın dayandığı bazı fikirleri, e, kuramsal olarak anlatmak niyetindeyim. Şimdi, e, dönüşlerin sürelerini mütalaa ederek takriben bir günün süresini hesap ettik. Ben şimdi başka tür bir hesaba geçme niyetindeyim. Şimdi acaba noktayı hareketli bir nesne olarak, yani bir şey olarak düşündüğümüzde, e, bir başlangıç noktasını esas, esas alıp bir de bir varış noktasını esas alıp bu ikisini bir çizgiyle, doğru çizgiyle veya bir eğriyle, neyse işte o, birleştirdiğimizi düşündüğümüzde sonlu tarifi hassasiyetle verilmiş bir başındaki uç noktası, diğeri sonundaki uç noktası olan Bir matematiksel nesneyi tarif ediyoruz. Bu aslında yol problemi diye düşünülse noktanın hareketinde kat ettiği yoldur. A noktasından hareket eden bir nokta B noktasına varmaktadır. Biz bunu bu ölçümün ölçeğinde ve mertebesinde daha ziyade santimetre cinsinden ölçüyoruz. Çünkü kullandığımız çubuk takriben altı santimetre kadar. Verdiği gölge ya ona eşit ya bir misli ya iki misli ya üç misli ya da yarısı, üçte bir neyse işte. Neticede kıyas edilebilir ölçü santimetre ölçüsüdür. Şimdi demek ki biz bunu bir yol problemi olarak ele, alı, ele alıyorsak bizim kullanacağımız birim muhtemelen santimetre cinsinden olacak. Çünkü metre ölçüsüne bile burada varmış değiliz. Mesela bu ben köşegeni ölçtüğümde şu anda karışla ancak ölçebiliyorum. Bir karış, iki karış, iki virgül iki karış diyelim. Şimdi bu, bu bile e, henüz metre mertebesine varmış değil. E, şu anda ölçüp e, kaydı bozmak istemiyorum. Ama e, şöyle diyelim, e, santimetre mertebesinden kat edilen yolların tarif edileceğini buradan anlıyoruz. Şeyler ise süre, bu, bu, bu yolların kat edildiği zaman ölçeği ise gerçi e, yekün itibariyle birkaç saat ölçüsüne varmış olsa bile daha ziyade e, <clears throat> açıların kesen çizgilerinin birinden diğerine noktanın hareketi mütalaa edildiğinde dakika mertebesindendir. Nitekim buradaki veri çizelgesinde saat e, yani altmış dakika mertebesine ulaşmışı yoktur. kırk beş dakika, kırk bir dakika, otuz dört dakika, yirmi sekiz dakika, yirmi sekiz dakika gibi veriler kaydedilmiştir. Dolayısıyla ben sağduyumla diyorum ki eğer noktanın süratini ve istikametli sürati denebilecek velositesini e, hesap edecek olursak genel olarak velositenin veya süratin e, formülünde bir kesir tarif edilerek mukayesenin kesrin paydası ve payı arasındaki münasebetle yapıldığını, bir matematiksel kıyasın kurulduğunu biliyoruz. Mesela genellikle otomobillerin hareket edişinde e, Bir saatte kat edilen kilometre cinsinden mesafe esas alınıp kilometre bölü saat kesiriyle yazılıyor. Burada ise biz santimetre bölü dakika e, ölçeğini veya birimini veya kesirini kurarak süratleri ve istikametli süratleri öyle hesap edeceğiz. O zaman e, birimlerimiz kıyaslanabilir ve tutarlı ve manalı olur diye düşünüyorum. Öyle bir kesir e, kuracağız ki paydasında dakika cinsinden süre, payında santimetre cinsinden yol olacak. Aslında nokta bir ışın üzerinde hareket ettiğine göre, bir şeye yaklaştığına, bir istikamette gittiğine göre istikametli sürattir o. Yani aslında velositedir. Noktanın velositesini hesap ediyoruz. Şimdi noktanın kat ettiği yolu süreye bölüyoruz. Santimetre bölü dakika cinsinden bir değer bulacağız. Şimdi benim buradaki kuramsal şeyim böyle. Önce kuramdan başladım. Uygulamasına bunu biraz netleştirdikten sonra ve sunduktan sonra burada geçmek niyetindeyim. Şimdi diyeceğiz ki mesela A O F açısının kat edilmesinde noktanın A ışını üzerindeki U noktasından açının F ışını üzerindeki U bir noktasına varışında U, U bir doğru parçasını kat ederken geçen süre kırk beş dakikadır. Şimdi zaten birini ölçmüşüz. Süre, zaman kategorisindeki süre kısmını ölçmüşüz. kırk beş dakika demişiz. Buradan buradaki şeyde e, ölçü kağıdında cetvelle santimetre cinsinden e, ölçüm yapabiliyoruz ve burada U noktası, U bir noktası belli. Şimdi iki noktayı birleştiren doğruyu çizip o doğru parçasının boyunu ölçüp santimetre cinsinden yazdığımızda istikametli sürati hesap edecek iki ayrı cinsten veri de elimizde demektir. Öyleyse bu işlemi yaparak bu kesrin değerini hesap edebiliriz. Bu bağlamda birimi de sant, e, dakikada dakikada kat edilen santimetre cinsinden olabilir. Yani santimetre bir dakika e, ölçüsü birimiyle olabilir. Bu durumda e, bu kesiri e, işleterek, genişleterek e, bir dakikada mesela kat edilen yolu santimetre cinsinden hesap edebiliriz. Ya da dakikayı belki saate dönüştürüp noktanın o hat üzerinde üzerindeki ortalama, ortalama istikametli süratini saatte kat edilen santimetre cinsinden yazabiliyoruz. Şimdi bu fikri şöyle bir pekiştirdikten sonra benim amacım bu çizelgeyi belki biraz genişleterek burada gördüğüm süre kategorilerinin bütünleyeni olacak bir diğer e, belki çizelgeyi, şeyi, sütunu ihdas etmek suretiyle belki şuraya bunların bunlara tekabül eden e, mesafeleri ya yolu yolun ölçüsünü ya yolların ölçüsünü santimetre cinsinden e, burada işaretleyip yapacağım ölçümlerle yazıp başka tür bir veriyi buraya eklemek. Ondan sonra bir diğer sütunda da kesiri kurarak e, çeşitli matematiksel neticeleri tebarüz ettirmek olabilir. Şimdi e, aslında buradan ben baktığımda mesela U'dan U bire mesafe e, görebileceğim ve cetvelsiz dahi ölçebileceğim, tahmin edebileceğim kadar belirgin. U birden U ikiye mesafe tabii burada bir e, mesele var. Çünkü şunu ölçmüşüz. kırk beş dakika demişiz, kırk bir dakika demişiz. Yani bu no, kesişim noktasının adını yazmamışız. Buna da U X diyelim. Şimdi U birden U X'e mesafe buradan belirgin olarak anlaşılıyor.
U X'ten U ikiye mesafe anlaşılıyor. Fakat U ikiden U üçe kadar geldiğinde e, orada H ışını üzerinde gölge belirmediği için ölçüm verisi yoktur. Geçiyoruz onu. Şimdi U üç noktası belli, U dört noktası belli. Geçen süre yirmi sekiz dakika. Tabii e, U üçü U dörde bağlayan doğru parçasının bir hayli kısaldığını ilk doğru parçasına göre anlıyoruz. Şimdi e, U dörtten U beşe doğru parçası da tarif edilebiliyor. Şimdi tabii e, bunları önce ben sunma niyetindeyim. Süreleri zaten sunduk çizelgede. Bir de belki de biraz hazırlanarak buradaki ölçümleri e, yaptıktan sonra bu ilave edeceğim. Sütunların, sütunların hanelerine yazacağım. E, doğru parçası değerlerini yahut noktanın kat ettiği mesafeleri yazdıktan sonra ona bitişik bir sütuna da bu iki şeyi, niceliği, biri mekan, biri zaman kategorisindeki iki niceliği kıyaslayan kesirleri kurmak suretiyle biraz daha ileriye dönük bir adım atacağım. Şimdi özetle söyleyecek olursak, sistematik bir yaklaşımla güneş saatinin işleyişinin ötesinde veya onunla bağlantılı bir konu olarak güneş saatinin ekranında veya bir şeyinde e, analitik bir satıhında noktasal hareketin e, analizini analizine girmiş oluyoruz. Yani noktanın hareketini e, bizim matematiğin kıyaslamalı şeyleriyle, metotlarıyla hem kısımsal olarak kısım be kısım hem de ortalama bir değer olarak hesaplama gibi bir e, şeye girebiliriz zannediyorum.